Herkese merhaba. Bugünün konusu matematik netlerim neden artmıyor? Bu konu hakkında sizinle biraz konuşmak istiyorum arkadaşlar. Yeterince soru çözdüğünü düşünüyorsun ama matematik netlerin bir türlü artmıyor. Peki şimdi sana soruyorum. Geometri çalışıyor musun? Kiminiz hayır daha henüz bakmadım. Kiminiz evet çalışıyorum ama bir türlü göremiyorum diyorsunuz. Bu yüzden de geometri çalışmak yerine matematik çalışmayı tercih ediyorsun. Şimdi şöyle kaba bir hesap yapalım. T Y T matematikte kaç soru var? kırk soru var. otuz tanesi matematik, on tanesi ise geometri. Ve bir otuz sorunun yaklaşık on üç sorusu ise problemler. Peki o zaman geriye kaç sorumuz kalıyor bizim? on yedi sorumuz. Bu on yedi soruda da kaçırdığımız sorular oluyor ve elbette problemlerde de yapamadığımız soru tarzları mutlaka oluyor. Ve siz hiç geometri çalışmazsanız şu an zaten denemelerde yirmili netleri göremeyeceksiniz. O zaman şu saatten sonra ne yapmalısın? Rutinine geometriyi mutlaka eklemelisin. E konuyu bilmiyorum, ben geometri yapamıyorum, çalışıyorum çalışıyorum ama bir türlü o soruları çözemiyorum diyorsun. Hatta eminim YouTube'dan bir sürü geometri nasıl fullenir, geometri taktikleri nelerdir diye bir sürü video izledin. Peki taktiği maktiği var mı? Hayır, yok. Ne yapmalısın peki? Geometriyi de diğer derslerin gibi ciddiye alıp günlük rutinine eklemelisin. Peki ama nasıl? Geometri çok fazla konu yoktur. Kuralları iyi öğrenmeye çalış ve hocaları izlerken hocaların çözdüğü soruları iki üç defa sen de üst üste çöz. Geometrinin temeli nedir? Tabii ki üçgenler. Önce üçgenlerden başlayıp sırayla çokgenler, çemberler şeklinde ilerlemelisin. Bir hafta üçgen çalışıp diğer hafta çember çalışmamalısın. Önce üçgenleri bitirip sonra sırasına göre devam etmelisin. Testlerde on tanesinin bir tanesini bile çözemeyebilirsin. O zaman moralini bozup hemen o dersten kaçmayacaksın. Biraz uğraşacaksın, çözmeye çalışacaksın. Yine çözemediysen çözümünü izleyip üstünden iki üç defada kendin geçip o kuralı nasıl kullandığını, dikliği nereden çektiğini, benzerliği nasıl kullandığını öğrenmeye çalışmalısın. Ve kısaca aklıma gelmişken, eğer başlangıç seviyesindeysen, hiç geometri yapamıyorsan geometrinin ilacı kitabını sana önerebilirim. Ama orta seviyelerdeysen, böyle biraz kuralları biliyorum diyorsan Birey B'nin ve Bilgi Sarmal'ın soru bankasından ilerleyebilirsin.
Ve eğer şu an altı sekiz netlerdeysen, daha iyi geometri yapmak istiyorsan Acil'in geometri kitabından da ilerleyebilirsin. Bu arada kaynak önerisi de yapmış oldum. Artık bundan sonra her gün rutinine geometriyi eklemelisin. Sakın son zamanlara bırakma. Zaten şurada sınava yedi ay kaldı. Şu andan itibaren rutinine günlük on soru, yirmi soru, otuz soru olacak şeklinde geometriyi ekleyip yıl sonuna kadar devam etmelisin. Bir anda netlerin yükselmeyecek. Evet, ama emin ol zamanla geometride yapabildiğini göreceksin. Eğer matematik netlerinin artmasını istiyorsan geometriye yeterli özeni göster. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Geometri çalışmaya gidiyoruz. Sağlıkla kalın, başarıyla kalın, hoşça kalın.